Herkese selam arkadaşlar. Ben İdil, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün üç dakikalık bir konuşma yapacağım. E, biliyorsunuz ki sınav haftası yaklaşıyor. E, hatta bayağı bir yaklaşıyor. Çünkü bugün yani bugün günlerden cuma ve cuma en sevdiğim gün biliyorsunuz. Bu yüzden bugünü kendime ayıracağım. E, test çözebilirim, kitap okuyabilirim, bunları yapabilirim. E, patlamış mısır patlatacağım. Belki film, dizi açarız, izleriz. Tam bir keyif yani. Çok güzel şeyler. Bu yüzden cuma gününü kendime ayırıyorum ki sınav haftası geldiği için cuma gününü kendime bol bol ayırayım ki cumartesi pazar falan çok böyle ders çalış falan oldum gibi şeyler yaşamayayım. Ee, yarın ve hmm, pazar gününü, yani cumartesi ve pazar gününü arkadaşlar ders çalışmaya ayıracağım. Ee, bizim sınavımızın sıralaması pazartesi günü din kültürü sınavımız var. Ee, Salı günü İngilizce sınavımız var. Hmm, çarşamba günü biliyorsunuz okullar tatil. Ee, çarşamba günü çünkü yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı. Benim çok sevdiğim bayramlardan bir tanesi. Cumhuriyet Bayramımız da şimdiden kutlu olsun diyorum. Onu da belirteyim. Ama tabii sınava da çalışacağım. Ne yapabilirim? Yani bayramımızda da çalışacağız ama ne yapalım, fen sınavımız var sonuçta. Öyle çok aa, bay, böyle tatil falan sevinci pek yaşayamayacağız. Bu yüzden sakın o modlara girmeyin. O halde olmayın. Çünkü sınav haftası. Bu yüzden çalışmamız lazım. Perşembe günü fen sınavım var ve konumuz on ikinci sınıf konusu. Yani ben nasıl anlayabilirim? on ikinci sınıf konusu işliyoruz. Tabii daha kolaylaştırılmış hali ama sürat ve hız konusu aşırı zor. Yani ben derste anlamakta da zorlandım. Diğer konularımız kolay. Diğer konularımızı çok güzelce anladım ama sürat ve hız konusunu hiçbir şekilde anlayamadım. Bu yüzden çok iyi çalışmam lazım. Hatta bayağı bir yoğun çalışacağım. Öyle bir karardayım. Ee, sonra ikinci hafta pazartesi matematik sınavımız var. Ee, Salı günü Türkçe sınavımız var. Türkçe benim en sevdiğim ders. Bu yüzden ve çok da kolay geliyor bana. Bu yüzden ben kesinlikle çok güzel bir not alacağım. Yani öyle. Her zaman zaten öyle bir not alıyorum. Ve arkadaşlar çarşamba günü, yani ikinci hafta çarşamba günü kültür ve medeniyet sınavımız var ama biz işlemiyoruz. Seçmeli olacak herhalde diye düşünüyorum. Ve son sınavımız da sosyal bilgiler oluyor. Hepinize sınav